Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemkan. Bugün bayağıdır yapmıyorduk. Puzzle Rush yapacağım Chess.com sitesinde. Hemen başlayalım. İki tane 5 dakikalık yapacağım. İlkinde anlatarak yapacağım. İkincisinde yine anlatarak ama bu sefer çok hızlı yapacağım. Birazcık yavaş yapacağım 5 dakikalıkta. Evet, ilk olarak her zaman şah çekme hamlelerine bakıyorduk ve bir hamlede şah çekip mat ettim. Burada atla atı yiyeceğim. Sonra en son filmle böylelikle bir taş kazanmış olacağım. Şah çekme hamlelerine baktık. Şah çektik. Şahın gelecek. Çok mat oldu. Şah çekemiyoruz şu an ama piyonu alırsam hem kalesini isterim rakibin ve böylelikle en az bir kale kazanmış olurum. Yine şah çekme hamleleri son sıradan şahın gidecek bir yeri yok. Rakibin bıraktığı tüm taşları alıp kazanıyorum. Burada şah çekebileceğim bir kare yok ama piyonu vezir çıkabilirim. Rakip de buradan şah çekemiyorum. Tamam, piyonu tam da bir yok bence. Hala yok bence. Vezir çıktı ve böylelikle bir bir oldum. Kaçtık. Şimdi şah çektim. Şahı kaçtı. Şah çektim. Şahı buraya kaçtı. Kaleyle kaleyi vurdum. Aldı. Sürdüm. Şah F7 geldi. Sürdüm. Şah 7 geldi. Sürdüm. Şah D7'ye geldiğinde ben vezir çıkmış oluyorum. Böylelikle oyunu diyorum. <clears throat> Aldım ve rakip evet B6'ya gitti. Burada da iki hamlede mat var. Kaleyle vuracağım. Fil alacak. Ve devamında vezir aldığımda mat olmuş olacak. Mat. Burada da yine şah çekme hamleleri. Atla şah çekeceğim. Şahı H1'e ya da H2'ye. Kale H4 mat etmiş olacağım. Evet, şimdi vezir F3 geldi. Burada şu an şah çekemiyoruz ama <clears throat> rakibin en mantıklı taşını saldırabiliriz. O da at D4. At D4 geldiğimizde hem veziri istiyoruz hem de rakibin yolunu istiyoruz. Oradan da at buraya geldiğinde hem şaha saldıracak hem de kaleye saldıracak. Böylelikle bu hamle sayesinde en az bir kale kazanmış olacağız. Oynadık, aldık, şahımızı çektik ve rakibin kalesini almış olduk. Burada zaten vezirle veziri vurmam gerekiyor. Bu kesin. Bunu alalım. Burada <clears throat> tabii ki bu vermemem gerekiyor. D'yi süreceğim. Burada birazcık bir hesap gerekiyor. Şah F4 geldik. Şah B6 geldi. Şah G3 geldik. Şah A6 geldi. Şah H3, Şah B5, G4, A4, G3, A5, G2, A6, A6 pardon ve biz önce çıkmış oluyoruz. O zaman oynayabiliriz. <clears throat> Burada G4. Tamam, bu da olur. Bu da bir şey fark etmiyor. Tık ve devamında. Burada tabii ki kaleyle kaleyi almayacağım. Çünkü son sıradan mat edebiliyorum. Ve yaptım. Bedava at var, alalım. Bazen sorular basit. Böyle.
Burada veziri diyelim mesela rakip yerli taşı devamında F7 karesini savunamıyor. Ve böylelikle vezir kazanmış. Burada da basit bir şekilde vezir kazancı var. Vezirle şah çektik. C8'e gitseydi vezir C7 veya at D6 mı attı? Burada şimdi at C7 ver veziri ver şahı kazandık rakibin. Burada da bir vezir kazancı var gibi. Vezir H6 şah ve devamında at D2 şahtan sonra eğer D1 vardı. B1'e gittiği için at D2 ver vezir ver şahı ve aldık. Burada 5 ile başlasak şah H4 gidebiliyor. G5 sürsek F5, şah H4, G5, F G5, vezir E4, şah G3, vezir E3, şah H3, ha, vezir G4 mat var ona. F5, şah H4, G5, F G5, vezir E4, şah G3, vezir E3, şah, şah H4'e H G5 mat. F5 ile başladık. De yaptık ve sert oldu. Burada direkt son sıramasını yapalım. Burada şah çekip kazanalım. Vermezse kale alırız. Aldık rakip. Devamlı veziri tabii ki koruyorum. Burada bir hamle var ancak atla kaleyle alıp şah çektikten sonra G5 fili ve G6 kaçsaydı F5 vardı. O yüzden bunu tercih ettik. Burada da iki hamlede mat var. Vezir G2 ve devamında açmazdan yararlanıyoruz arkadaşlar. Kaleyle kaleye vurdum. Mat oldu. Burada hemen şöyle bir bakalım soruya. Herhalde kaleci mat edeceğiz. Aa yanlış. Süre bitti ya ciddi. Ha, tamam, okey, çok basit. Fille vuruyoruz. Eğer kaleyle alırsa fili kapatıyorum. Eğer almazsa da vezir H5 devamında kale diyor. Basit bir soruydu. Şimdi bu anlatarak yapmaya çalıştım. Tabii ki 5 dakikada 22 bana göre az bir skor. Şimdi çok az anlatarak kendimi test bakalım ne kadar yapabileceğiz. Da Evet, kale 8 prem olacağım. <laughs> Kale 8, C8, mat, direkt matları yapıyoruz. Fili alalım. Şah çekip kaleyi alalım. Hamlede mat yapalım. Şah çekip şah, mat. Şah, mat. Şah, mat. Aldım mat. Mat. Şah, mat. Şah, şah. Şah, fili aldım. Fili aldım. Şah, mat. Aldık. 8, B, mat. Fil, mat. 5, F, 3, sıkıntı yok. Şah 6 4 vermedi. 3 4 6 7 8 bir önde kaldık. Şah G4 ile oynayacağım. Gelmesini istemiyorum. <laughs> Niye G3'e gitmedim ki? İnanılmaz. G3'e gitsem aynı amaçla yapıyorum. B6. Yani kendime kızıyorum. At E3. Yapalım şuradan. Şah mat. Şah, şah, mat. Şah, mat. Başlayacağız. C3, C2. Şah çıkıyor. H4, H7, güzel mat. Aldım. At D2, at E3. Bence. Böyle bir vezir kazandım. 4 daha basit. Sürüp fil kazanmıyoruz. O burada da güzel bir vezir fedalı. Şey, mat. Hangisini alsam acaba? Atı mı alayım, fili mi alayım? Ha, flash altı. Tamam, alabilirim bunu. Böyle patladı. En son vezir alalım. Güzel. C4 alsam kaleyi alır. Vezir alayım bunu ben. B7. 7, şah G6, bir şey göremedim. Tamam, vezir aldım. Kale F.
Aldı. Şahla aldı. Şah çekti. Aferin. H5 H1 6 çarpı çarpı. Burada opozisyon önemli arkadaşlar. Opozisyon dediğim önüne alıyorsun. Çok güzel bir estetik bir güzel mat ve alsam fil önde kaldı. F2 Ah ki bunu almak lazım. Anlam veremedim açıkçası. <laughs> Oynayalım. Alalım. Gayet güzel. Gayet. Bunu patlatalım mı ya? Kazanalım. Güzel. Fena bir skor değil bence. ATF'yi de alabilirim. Var ki. Alayım. Burada patladık galiba arkadaşlar. Bir tane yanlış yaptım. Altı yapayım. 45. Okey. Güzel. Bu fena değildi bence. Bakalım şunu da çözmeye çalışalım. Vezir F3 A gibi. At F2 mi? At F2 geliyoruz. Bakalım. F3, at F2, at tehdidi ve kazandık. Evet, bu şekildeydi. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Like atmanız gerçekten çok önemli. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak da destek olabilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz videoları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da burada bir çözemediğiniz soru olur. Burada ilk önce durdurarak kendiniz çözmenizi tavsiye ederim. Satranç gelişiminde bayağı bir katkısı olur. Eğer çözemediyseniz de yorumlar kısmında yazarak ben soruları cevaplayabilirim. Zaten topluluğumuzda çözemeyenler ve çözenler yardım edebilir. Bu şekilde umarım video hoşunuza gitmiştir diyorum. Dediğim gibi eğer video öneriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.